Cümle geceyi
Hı hı. Bele bele.
uyuma kayyumi seversen.
Allahu Ekber.
Ne zamana?
<laughs>
Ta hay olasın hay ile can gecelerde.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Ta hay olasın.
Aşıklar uyumaz gece hem sen uyuma kim? Gönlün gözüne görüne canan gecelerde.
Allah Allah. Allah Allah.
Gönlün gözüne görüne canan gecelerde, canan gecelerde.
Bakıyorsun.
Dil beyti hudadır, ani pak eyle sivadan.
Allahu Ekber. Ya Rabbi temizle. <laughs> Hadi o temizle.
Kasrına nüzul eyler o sultan gecelerde.
Allah Allah.
Dil beyti hudadır, ani pak eyle sivadan.
Allahümme ecalna minet-tahirin ya Rabbi ve minel-mutahhirin.
Kasrına nüzul eyler o sultan gecelerde. Az ye az uyu hayrete var fani olandan.
<laughs> Çok iyi.
Bul cani baka ol ana mihman gecelerde. Az ye az uyu hayrete var fani olandan. Bul cani baka ol ana mihman gecelerde.
Allah Allah. Allahu Ekber. Allah. Kim mihman oluyor?
Allah için ol halka mukarın gece gündüz. Ey hakkı nihan aşk oduna ayan gecelerde.